Bunlar komşu ziyaretine gittiğinde kadın diyor ki kocama böyle gözlerini dikti bakıyor diyor.
Gittiğinde
Songül bu konuyu, bu alacak verecek konuları niye medyaya taşımıştı, ben onu anlamadım.
ya böyle. Evet, ben de onu soruyorum.
Zaten davalar açılmış. Algı da şuydu ya, bak Seda Sayan gibi ya, gönül insanı yani, kimi severse onunla birlikte yani para pul peşinde değil gibi bir algı.
Ona göre. Değil.
Hele ki komşunun eşi olunca bir de ailece görüşülünce, ama bunun örnekleri çok.
Hele ki, hele ki. Bir ara Burak Özçivit'e bir yabancı manken bayağı DM'den yürüyordu filan da hepimiz ayıpladık yani evli kadın hamile
Bilerek yapıyorlar.
Onu da şey yakalamış, karısı yakalamış, Burak gel gel yapmış.
bilmem ne diye.
O evde de çok fırtınalar kopmuş diyorlar.
Bir senede var mesela gidiyorum Ankara'ya çalışmaya diyor meğerse eski hanımıyla işte diyaloglar ve şey.
Allah'ım sen koru ya Rabbi.
Şeyler.
Hani bu kadar. Ya sen zaten benim ayırdın. Benim yuvamı dağıttın. Benim oğlumu babasız bıraktın. Benim oğlumun hakkını çatır çatır yedin. Hiç buralarda bir sıkıntı yok ama sonuç 2 sene önce biz Metin'le tekrar bir araya geldik. Sinem Hanım. 2 sene sonra bir araya geldiğimizden itibaren bunu duyduktan sonra bu kadın bu sefer tamamen kontrol dışı hareketler yapmaya başladı yine.
Siz Metin Bey'le barıştınız mı?
Evet.
Neden?
Neden yani ayrılırken kimse sormadı. Barıştığımda da hani kimsenin sorması beni çok etkilemiyor.
Bir ben sorayım dedim kadın olarak.
Böyle oldu. Evladımız var.
Barışma nedeniniz çocuğunuz olabilir mi?
Evladımız var tabii ya. Yani onun da en çok değer verdiği, benim de en çok değer verdiğim bir insan bizi tekrar bir araya getirdi.
Yürekli bir kadın.
Evet, yenilir yutulur iddialar değil bunlar. Songül Karlı'nın kendisini dolandırdığı iddia eşinin eski eşi kalktı ve dedi ki aslında biz ayrılmadan önce Songül Karlı eşimi yoldan çıkartmıştı.
Arap saçı bir durum.
Şöyle
Şimdi
Şimdi enteresan bir gelişme var.
bakıyorum artık.
Songül Karlı'nın o dönemki çalıştığı Baykal Bey,
Evet.
Baykal mıydı?
Baykal Gümüş.
Eski eşiydi Baykal.
Baykal Gümüş, evet.
Evet.
Gümüş eski eşi.
Bir de kardeşi vardı, Kartal Gümüş. Onlar benim yanımda çalışıyorlardı Kral TV'de. Tabii Kral TV'de ben mütevelli heyetindeyken çok da böyle sakin çocuklardı. Sonra biri Songül'le evlenmiş. Sonra onun Bugün aradım ben. Yani o dönemki hani aldatılan sadece kadın değil.
Hı hı.
Adam da
Songül de adamı
Adam tabii.
aldatıldı tabii.
aldatmış oluyor. Konuşmak istedim ama istemedi. Bizim istihbarat şefimiz Sercan Bey'e de ya beni bulaştırmayın bu işe. Ben üstüne bir evlilik yaptım. O olaylar geçti deyip ama yalanlamıyor.
Yalan.
Sonra ben onun çevresini araştırdım. Herkes teyit etti. Meğersem bu konu zaten ayyuka çıkmış.
Vay be.
Ben şok geçirdim.
Vay be.
Büyük şok geçirdim.
Vay be. Sen bile şok geçirdin.
Yani senelerdir, 4-5 senedir Songül Feveranlar aman ben dolandırıldım, tarlam gitti, bağım gitti, bahçem gitti, bağ gel bostana gel, yar yar yaraman diye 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 biz de hepimiz üzüldük.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak yuva üstüne yuva olmuyor. Sen en yakın arkadaşının kocasını ayartıyorsun.
Ay uzak arkadaşı olsun ne fark eder?
Uzak arkadaşı olsun ne fark eder? Evli bir adamı.
En yakın arkadaşı iddiası değil ama öyle bir şey.
Birini ısıralım.
En yakın
Neyse
Ya
arkadaşım demedi.
görüştüğü bir insan, komşun yani.
komşu. Neticede komşu.
Evet.
Ondan sonracığıma hani biz karı koca evde yalnızlarken bile hani rahatsız etmemek için gitmeyiz değil mi yani?
Ya mümkün değil.
Hani kadın yalnız olur, arkadaşımızdır, onunla görüşmeye gideriz.
Bir etik vardır ya.
Enteresan.
Ondan sonra dolandırılınca niye ağlıyorsun, üzülüyorsun? Başına böyle bir şeyin geleceği belli.
Ha bir şey söyleyeceğim.
Ben
Dolandırıldığı da Songül Hanım'ın tek taraflı bir
O da iddia, o da onlar da
iddiası
iddiasıdır.
iddia tabii.
Evet.
yani.
Şey diyor, ben tanıdığımda diyor, Songül diyor, kirada oturan bir kadındı diyor.
Yani doğru mu yanlış mı bilmiyoruz. Ama esas bomba Songül Hanım ne dedi? Lerzan Hanım'ın programına gelmişti galiba. İşte ben dedi reyting için evlendim. Evlendiğim adamı tanımıyordum bile. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Yalan burada yakalanıyor. Yalan demeyeyim de gerçek dışı beyan. Diyelim aldatmalar falan hepsi o kadının
Uydurması.
Uydurması olsun.
senaryosu. E hani sen komşunun kocasıymış. Sen nasıl tanımıyordun yani?
Yani.
Sen reyting için seni komşunun kocasıyla mı evlendirdiler?
Yani.
Bak yani bak olmadı.
Yani.
Olmadı Songül.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Hani Songül'ün en meşhur şarkısı nedir biliyor musunuz?
Böyle olur.
Dur. O tonda değil ama.
Ha.
Böyle olur mu? Böyle olur mu?
Bir de canlı yayında evlendi galiba değil mi?
Ondan sonra Songül'üm böyle olur mu?
Şimdi
Evli evlinin eşini alıyor. Evli evlinin eşini alıyor.
Evlinin eşini alıyor.
yani şimdi tabii bu bakalım Songül Karlı şimdi neler açıklayacak.
Yani evli evlinin eşini alıyor. Konu bu. Yoksa mal mülk dolandırma falan filan buralar hukuki konu.
Ve ben şurada sizden ayrılıyorum. Hayır, hayır, hayır. Şöyle bir şey var.
Hukuki konular evet.
Herkes komşusunun tanımak durumunda değil. Bu da bir şey olabilir. Ben de oturduğum katta 6 tane daire var. Hiçbir komşumu
Hayatım yan yana fotoğrafları var.
Kadın diyor ki
tanımıyorum yani.
Yan yana fotoğrafları var.
ya sen de bir şey söyleyeyim. Kadın diyor ki biz tanışıyorduk diyor.
Ya merhaba demişlerdir. Denk
Ya ne fark eder abi
Ya beraber
düşmüştür bir yerde yani.
ya sen bırak Allah'ını seviyorsan.
dörtlü fotoğrafı var İlker'cim.
Sizin de ne kadar bir bak bu toplumun değer yargılarını böyle ne kadar bir merhaba demiş bir kahve içtik bilmem ne.
Yani.
Ne demek ya yan yana.
Benim başıma geçmişte bir olay geldi.
Böyle saçma bir şey olur mu ya?
Bir sitede oturuyorduk ama yani 3-4 katlı. Alt katımızda da öğretim üyesi bir çift var. Çok önemli profesörler. Ondan sonra bir sigortalarında bir sorun çıkmış ve apartmanın da o sırada teknik işleriyle uğraşan adam hastalık izni almış. Kimse yok. Kadın da yalnız. Biraz da benden epey büyük bir hanım.
Ama ailece de merhabamız vardı. O diyafonlardan katlar birbirini arayabiliyor. Diyafondan benden yardım istedi. Vallahi eşi yok diye gitmedim eve.
İşte ya şimdi
Evet.
Gitmedim.
bazı şeyler
Gündüz saati olsun. Yani bunlar yazılı olmayan adab-ı muaşeret kuralları vardı.
bak şimdi
Evli bir kadının evine kocası yokken niye nasıl gideyim abi?
İşte onu söylüyorum ya ben sana.
Ben özür diledim kadına, eşiniz yok gelemem dedim yani.
bak bir şey söyleyeyim mi?
Aynen.
Sonra bunu biz konuştuğumuz zaman vay efendim sizin namus anlayışınız oranızda mı buranızda mı şuranızda mı?
Yok abi, ben kıt olayım.
Yok ya,
Bu değil abi, bak
Adab muaşeret
yok.
bu bir adab-ı maşeret.
başka bir şey.
Ya da bir yardım varsa, sen evli olsaydın aslında, bir eşin olsaydı onu
Yahu.
Ya o zaman evliydim, eşim de annesindeydi yani.
alıp giderdin. Ha, o olsaydı onunla giderdim.
Onunla beraber giderdim.
Bak adab-ı maşeret budur.
Hayatım bırak onu, yetiştiğimiz dönemlerde ve şimdi de yani mesela sizin nesildeki çocuklarda da bu ahlak anlayışı olanlar var. Bırak karısını kocasını. Lisede veya üniversitede bir arkadaşın sana diyorsa ki ben bu çocuktan çok hoşlanıyorum, sen başka birine
Hoşlanıyorum, bitti.
Ama o zaten
bakardın.
Ya
öyledir.
Bıraktık karı kocalığı artık.
ama ya şimdi bak komşuluk neden çok özel ve kutsaldır? Komşu komşunun külüne muhtaçtır demişler. İşte bu etik değerler o komşulukta, o mahalle kültüründe var olduğu için bırak sen arkadaşımın işte benim hoşlandığım çocuk demeyi, senin komşunla bir merhaban teşviki mesain varsa sınırlarını
Aynen. Varsa yeter.
Ya bu arada beyefendi ekranda muzdarip olan biri daha var bu konuda.
bileceksin.
Behzat Uygur. Herkes Behzat Uygur'a tipi benziyor diyor.
Ha evet, ona benzedi.
Saçları, sakalları falan.
Ay evet ya, evet.
Ona gider yapıyorlarmış. Artık illallah ettim diyor. Ben Songül Karlı'nın hocası değilim kardeşim diyor.
Değilim.
Yani evet. Fakat tabii bu olayda ben tekrar şunu görüyorum. Gerçekten insanlar kendini temize çıkartmak için bir başkasına pislik atabiliyorlar.
<laughs> Çok acayip hareketler yapıyorlar.
Bu olay böyleyse, ama böyle olaylar çok var.
Tabii.
Değilse ispatlasın.
Şimdi olayın başlangıcına gidelim. Bunlar komşu ziyaretine gittiğinde kadın diyor ki kocama böyle gözlerini dikti bakıyor diyor.
Gittiğinde evet.
Hanımefendinin anlattığını beyanı değerlendiriyor.
Kadının da canına tak etmiş bence.
Sonra diyor ki Songül'e öyle bir baktım ki diyor bu kadar abartma diye. Hiç benim bakışımdan rahatsız bile olmadı diyor.
Peki hanımefendi niye bu zamana kadar susmuş? Bu da bir soru işareti. Neden bugün?
Arkadaşım bak şimdi kadın
Bak şimdi kadın
Ya bu bir var. İkincisi Songül Karlı daha cevap hakkını kullanmadı. Cevap hakkı Uçan Kuş TV'de
kullansın.
kullansın.
Ya zaten bak yaptı demiyorum ben.
saklıdır. İstediği an Songül Hanım
Ben ne dedim? Bir açıklama yaptım.
Yo Songül Hanım bir şey söyleyeceğim.
bağlanıp ya da bir basın açıklaması yaptı.
Bir basın açıklaması yaptı.
Avukatı aracılığıyla ama yok birebir kendisi Uçan Kuş TV ile, çünkü hani ilişkileri iyi olan bir sanatçımızdır.
Tabii.
Geçtiğimiz haftada bu stüdyoda ağırlanmıştı hafta sonu olan programımızda.
Bu yayını kim yaptı?
O yüzden
Kim, hangi yayını?
Yok, bu yayınladığımız yayını kim yaptı?
Bizim sabah programı
Bizim
Sabah programı hayatın
yaptı.
pazar magazin ekibiydi.
içinde.
Pazar ya da cumartesi magazin ekibiydi.
Hayır hayır.
Sinem yaptı.
Yani bu sabah yapıldı hayatın içinde.
Sinem, bugün Sinem'le Sercan bu sabah yine, evet.
Evet.
Nerede yapıldı?
Uçan kuştu.
Hayatın içinden.
Uçan Kuşku.
Uçan Kuş TV'de.
Şimdi Songül'ün tabii ki onlar hep isterler ki cici cici cici.
İyi haber.
Ama bir yanlış
Şimdi biz
İyi
anlaşılma varsa
gerçeği mi?
de sabah
biz
Ya ben bir de
yapılmış, biz de
şimdi evet.
ayrıca karı koca boşanırken hukuksal yollara başvurulur.
yorumluyoruz.
Birbirinden kazık yemişse hak aranır. Ama program program dolaşıp da karı kocanın birbiri hakkında bana şunu yaptı, bunu yaptı, onu etti bilmem ne diye artık.
Yok, hayır hayır, bu böyle bir şey yok.
Ama
Ha bir şey söyleyeceğim peki.
Katılmıyorum size.
Bir
Hayır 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 hayır.
ben
şey söyleyeceğim.
Ben de
sevmiyorum ya böyle.
Songül bu konuyu, bu alacak verecek konuları niye medyaya taşımıştı? Ben onu anlamadım.
Evet, ben de onu soruyorum.
Zaten davalar açılmış.
davalar açılmış ama kendisi mahkeme çıkışında bütün gazeteci arkadaşlarımız ve programcılar yarışa girmişti. Songül Hanım da bizi tercih etti. Arkadaşlarımız olan.
Kendi mi gelmişti acaba onlar, yoksa onların basın
Nasıl?
Hayır hayır, bu
Hayır.
danışmanları?
yeni değil. Geçen sene 3 senedir bu dava sürüyor.
3 senedir bu dava sürüyor, evet.
Tabii.
Yani bu bir hukuk davam var deyip detaylarını bilemeyebilirler.
Bak bu beyefendinin ben şimdi
Peki bir şey söyleyeceğim. Songül Karlı sen daha iyi bilirsin. Böyle trilyonları 3-5 tane evi, 8-10 tane evi olacak şeyde mi
yo güzel para kazandığı
Ama evlilik
yani
zamanlar oldu.
Güzel para
programları daha çok ciddi.
kariyerde mi?
kazandı ama şöyle. Şimdi bundan önceki eşi işte dediğimiz beyefendi. O orta halli bir menajerdi.
Yapımcı.
Ondan önce Topaloğlu ailesinin en küçük azasıyla evli miydi? Evliydi galiba. Hasan Topaloğlu mu?
Evliydi galiba, evet.
Unuttum beyefendinin adını, Topaloğlu'dan. Yani böyle zengin bir iş adamı falan filan değildi. Hatta algı da şuydu ya, bak Seda Sayan gibi ya, gönül insanı yani, kimi severse onunla birlikte, yani para pul peşinde değil
Bana göre.
Değil.
gibi bir algı oldu.
Ya şimdi şu...
Ama şimdi benim şaşırdığım, Songül'ü de yıllardır tanıyorum. Şimdi hanımefendinin anlattığı somut gerçeklerle benim tanıdığım Songül'ü kafamda oturmuyor.
Songül'ü bağdaştıramıyorsun.
Yani ne yalan söyleyeyim.
İnsanlar değişime uğrayabiliyorlar Erol Bey, yani bakış açıları olaylara karşı değişmiş olabilir.
Yani aşk komşunun kocasına da olur mu?
Bir de şöyle bir şey var. Songül Karlı da
Yani ben olsa bile hayır olmadım.
Hiç komşunun kocasına aşık oldunuz mu? Siz komşunun kocasına?
iyi de aşkın ne zaman...
Olsam da zaten
İlker komşunun karısına aşık oldun mu?
Hayır ama aşkın kimi ne zaman nerede kapısını alacağı
Ota da konar, çiçeğe de
Ya bir şey
belli olmaz.
konar diyor.
söyleyeceğim, bak bir şey söyleyeceğim. Bu aşk böyle, aşk ne zaman çıkacak karşına?
Aşk bu.
Bak tekrar ediyorum. Bir insan kendine şartları uygun olmayan bir kadına ya da bir erkeğe aşık olabilir.
Aşkı memnu, yani yasak aşk diye bir şey de var demek ki.
Bak, ha bir saniye. Bak şimdi olabilir. Bu bir duygudur. İnsanları duygularından bir saniye.
ama insan o duyguyu bastırır.
Bir dakika. Sorumlu, yani sorgulayamam ama sen o duyguyu eyleme geçiriyorsan ve o eylemin sonucunda yani kötü bir şekil ortaya çıkıyorsa o zaman toplum da sorgular, biz de yorumlarız.
Yargılanamaz. Tabii biz zaten onu tartışmıyoruz ki dediğin.
Hayatım mesela benim hoşlandığım bir insan vardı. Tamam, benden yaşça genç.
Dedim ki bu evli mi? Evli. Ha, Allah sahibine bağışlasın dedim. Geçtim gittim mesela.
Ha biz de deriz.
Hele ki komşunun eşi olunca, bir de ailece görüşülünce, ama bunun örnekleri çok.
Hele ki, hele ki.
Çok
Bunun takas
Çok evet.
çok çok çok
versiyonları bile oldu bu ülkede.
Maşallah, maşallah,
çok çok çok.
Yani o onunkiyle aldı, değiş tokuş edenler bile
maşallah.
Ya çok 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 kötü şeyler oluyor.
oldu. Barterlı.
Bir de şey var yani kendini evli olup evli değilmiş gibi gösteren erkek ve kadınlar var.
O kadınlar da çok.
Tabii. Kadınlar da çok, erkekler de çok.
Ne kadınlar tanıyorum, kendini üniversitede okuyor gösteriyorlar. Başka isimlerle sitelerde geziyorlar. Aa, sizi gidi sizi.
Konuşturmayın. Ama bak,
Rahmetli Erbakan derdi. Sizi gidi sizi.
Ve sizi...
Kadayıfın altı kızardı.
yalnız bak bu çok önemli bir şey. Ben çok rastlamaya başladım. İstediğiniz kadar zeki ve akıllı olun. Hatta bilinen çevreden ortak arkadaşları olduğu halde adam evli iken evli değilmiş gibi o kadar rahat davranıyor ki veya kadın ve karşısındaki insanı kandırabiliyor.
Aa, tabii canım, o çok alışıldık bir şey.
Bunların hepsi karakter meselesi. İnsanların karakter problemi oluştu.
Sosyal medyaya bakın kardeşim. Eğer evli bir kadın veya evli bir erkek sık sık karısıyla veya kocasıyla poz veya evli çocukları var, çocuklarıyla pozları yoksa anlayın ki o kendini bekar göstermeye çalışıyor.
O kendini, evet, aynen öyle.
Aynen, aynen.
Oradan anlayın.
Çok doğru, çok böyle.
Hayır ama ben burada da yine size katılmıyorum. Bazı erkekler var ki özellikle ailesini ve eşini sosyal medya üzerinde göstermek istemiyor.
Kardeşim el alemin kadınlarıyla poz veriyor.
Kendini açıyor da
Hayır.
İş arkadaşıyla şunla bunla.
Yok yok yok. Hayır. O amorsan çeker ama yine evli olduğunu vurgular.
bunu belirler, belirtir.
Yandan yüzler belli ol.
Evet, evet.
Bak
Mahremiyetini gizli tutmak
Ya
Tarkan çocuğunu alıyor.
isteyebilir.
Ondan yüzünü
tabii
Karısını alır.
göstermiyor ama evladıyla
göstermiyor.
Tabii.
Arada bir bilerek, dediği gibi
fotoğraf koyuyor.
Bir ara Burak Özçivit'e bir yabancı manken bayağı DM'den yürüyordu filan da hepimiz ayıpladık yani evli kadın hamile
bilerek yapıyorlar.
Onu da şey yakalamış, karısı yakalamış, Burak gel gel yapmış.
bilmem ne diye.
O evde de çok fırtınalar kopmuş diyorlar.
Ay, yerimi değiştirmek
Allah onun vicdanına
Tekrarlamak
istiyor.
düşürsün.
istiyorum. Songül Karlı'nın cevap hakkı saklıdır. İstediği zaman bize ya da diğer programcı arkadaşlarımıza, programlarımıza bağlanabilir.
Her zaman.
Çünkü hakkındaki iddialar yenilir yutulur cinsten değil. Ayrıldığı eşinin evliyken ayarttığı yönünde ayrıldığı eşinin ayrıldığı eşinden bir beyan var.
Şimdi ben neyi anlamadım biliyor musunuz? Şimdi bu fotoğrafa bakınca, şimdi bunlar gençken ailece görüşüyorken Songül'le kadın aynı yaş gibi duruyorlar. Sonra Songül kalıyor, kadıncağız Songül'ün annesi gibi duruyor.
Hastalanmış, rahatsızlanmış kadın.
Ne yapsın kadın?
Rahatsızlanmış.
Hayır, bu olay kadını psikolojik çökertmiş olabilir.
Tabii
Çökertmez mi?
Peki.
çökertmiş.
Bak bırak böyle bir ilişkileri olmasa da boşanmış, istemeden kocasından ayrılmış bir kadın.
Ama kadın, bir şey söyleyeceğim. Kadının beyanında şu var.
Çöker.
Ben diyor artık iş ayyuka çıkınca çağırdım kocamı. Dedim ki artık bunu itiraf et. Adam da itiraf etmiş. Hiç diyor kavgasız gürültüsüz anlaşmalı boşandık.
Peki.
Peki bu erken pes etmek değil midir?
Bakalım ne oldu? Peki.